Ben buradayım. Ben buradayım. Alayınız gelsin. Kodumun hırsızları. Polisi aradım ama birazdan burada. Birazdan polis geliyor. Tamam mı? Tüm herkesi toplayacağım, defettireceğim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. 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 Gel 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 gel. Gel gel dümüle gel. Gel gel dümüle gel. Gel sana. Gel gel. Hırsız abi hırsız. Hırsız. Ben size ne dedim? Dedim sizi burada barındırmam. Radarımı aldım. Çıkın gidin. İnşaatlara girip hırsızlık yapmayın. Yakalattım Kamilleri. Polis geldi, malzemeleri indiriyorlar.